Hello, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bir seriye başlamıştım. elli T L altı ürünlerle makyaj ve bunu dört tane video halinde çektim şimdiye kadar. Her bir mağazadan, yani Gratis, Eveshop, Watsons ve Rossmann'dan elli T L altı ürünlerle bir makyaj çantası oluşturdum ve o ürünleri kullanarak da video çekmiştim. Eğer o videolara göz atmak isterseniz aşağıya oynatma listesine koyarım. Çünkü bugün orada kullandığım, o dört videoda kullandığım ürünlerin en iyilerini seçeceğiz. Önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Her bir mağazadan elli T L altı ürünlerle bir makyaj çantası oluşturmuştum. Onların işte kendi aldığım zamanki fiyatları ya da işte videoyu çekerken ki o günkü fiyatlarına bakarak falan o makyaj çantasının toplamlarını almıştım. Bugün hangi markadan aldığım makyaj çantası ne kadar tuttu? Bir önce ondan bahsetmek istiyorum. Gratis'ten aldığım makyaj çantası beş yüz kırk dört T L tuttu. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Gratis en yükseği ama aslında elli T L altı ürünleri en rahat bulabileceğiniz mağaza, dükkan Gratis. Çok net. Zaten Liked ve Beaulis var. Yani hemen hemen her ürünü elli T L altı onların. Çok çeşitli ürünleri de var. Bunun, bu makyaj çantasının yüksek fiyatlı olmasının sebebi o makyaj çantasında her şeyin olması. Normalde mesela hiçbirinde eyeliner yok. Bir tek Gratis'inkinde eyeliner var. Ayrı bir allık ve ayrı bir bronzer kullandım. Aynı zamanda paletin içerisinden aydınlatıcı kullandım. Yani teknik olarak o çantada iki allık, iki bronzer var falan filan. Yani çok fazla ürün var diğerlerine göre. O yüzden fazla tuttu. Hani hepsinden aynı ürünleri alsam, tamamen aynı sayıda ürün alsam Gratis en uygun fiyatlısı olur diye tahmin ediyorum. Daha sonra Eveshop'ı çekmiştim. Eveshop'ın toplamı dört yüz doksan üç T L elli kuruş tuttu. Bu kadar az tutmasının sebebi de aslında Eveshop'ın videosunda mesela fondöten yok. Çünkü elli T L altı fondöten bulamamıştım ben o dönemde. Mutlaka benim Eveshop'tan aldığım elli T L altı fondöten vardır ama çok yakın zamanda aldığım yoktu. O yüzden fondöten kullanmamıştım ama iki tane concealer kullanmıştım. Gene de bence hiç fena değil. Daha sonra Rossmann'dan bir makyaj çantası oluşturdum. Onun toplamı dört yüz on beş T L tuttu. Orada da aslında elli T L altı fondöten yoktu ama ben yakın zamanda aldığım bir fondöteni kullanmıştım. Rival de Loop'un Camouflage fondötenini. otuz küsür liraya falan almıştım ama bence o işte yani kalmıştı ve o yüzden çok uyguna düşmüştü. Sonradan bir daha hiç görmedim falan filan. Aynı zamanda orada bir far paleti yok. Sadece bir far kalemi kullanmıştım. O yüzden de dört yüz on beş T L tutması yani bence normal ve çok iyi değil yani. Hani en düşük fiyatlısı Rossmann'dan oluşturduğum çantaydı ama kesinlikle elli T L altı ürünler alıp da bir çanta oluşturduğumuzda en ucuz Rossmann olmaz bence. Çok fazla elli T L altı ürünü yok çünkü.
Ve son olarak Watsons'tan bir çanta oluşturmuştuk. O da beş yüz on dokuz T L tuttu. Bana kalırsa en böyle mantıklısı Watsons'tan olandı. Çünkü gerçekten bütün ürünler var. Gerçi eyeliner yok ama göz kalemi eyeliner gibi de kullanılabilecek gibiydi falan filan. Çok kullanışlı bir far paletimiz vardı. Dediğim gibi aşağıda oynatma listesi var. Videolara tek tek bakabilirsiniz. Bugün best of yapıyoruz. Bu dört videoda kullandığım ürünlerin en iyilerinden kendimce bir makyaj çantası oluşturdum. Evet, toplamı bunların hepsinden birazcık daha fazla oldu ama bence çok güzel bir makyaj çantası oldu. O zaman hemen başlayalım. Böyle boş makyaj çantamı getirdim. İçine ekleyeceğim. <laughs> Öncelikle sabitleyici spreyle başlayacağız. Niye sabitleyici spreyle başlıyoruz? Çünkü çok garip bir tesadüf eseri. Kullandığım bütün spreyler aslında sabitleyici sprey değiller. Canlandırıcı spreyler. Rossmann'dan herhangi bir sprey kullanmamıştım. Beaulis'in Refresh It spreyini, Essence'ın Hello Good Stuff'ını ve gene Essence'ın Coffee to Glow çeşitli videolarda bunları kullanmıştım. Hepsi böyle canlandırıcı olduğunu iddia eden spreyler. Beaulis'in Refresh It spreyini beğenmedim, çok yağlanma yapıyor diye, ama diğerlerini gayet de beğenmiştim. En çok beğendiğim Essence'ın Hello Good Stuff olanı oldu. Aslında Coffee to Glow'u da çok beğendim ama bu satışta diye bunu seçiyorum. Gerçekten çok tatlı böyle bir narenciye kokusu var. Yani gözle görülür bir canlılık veriyor ama çok kısa süreli veriyor. Gene de hiç fena değildi. Bence alıp kullanılabilir bir ürün. Fondötene geçtiğimizde fondötene hiç şaşıracağınızı zannetmiyorum. Çünkü gerçekten böyle iki videoda bir bahsettiğim, inanılmaz sevdiğim bir fondöten. Essence'ın Pretty Natural fondöteni. Bendeki rengi yüz on Cool Beige. Ben bu fondöteni zaten yanına ne koyarsam koyayım muhtemelen bunu seçecektim. Ama kullandığım diğer fondötenleri bayağı beğenmedim yani. Bu arada fiyatlarını söylemeyi unuttum. Essence'ın bu spreyini ben otuz sekiz T L'ye almıştım. Essence'ın Pretty Natural fondöteni de otuz T L idi. Gene birçok mağazada indirimli halini bulabilirsiniz. Her rengi olmuyor. Birazcık bakmak lazım ama gene de bulunabiliyor. Gelelim kapatıcıya. Aslında hemen hemen denediğim kapatıcıların hepsini beğendim. Ama en çok beğendiğim Essence'ın Stay All Day isimli bu kapatıcısı oldu. Çünkü gerçekten inanılmaz kalıcı. Bugün benim göz altlarım çok kötü durumdalar. Ne sürersem süreyim kurtarılacak gibi değil. Hani böyle dışarıdan bir şeyle olacak gibi değil. Çünkü daha yeni uy-, uyanıp video çekiyor falan. <laughs> Neyse. Ama sonuç olarak kapatıcılığı hiç fena değil. Sadece birazcık kuru yapılı bir ürün. O yüzden altını çok çok iyi nemlendirmek gerekiyor. Benim aldığım renk bana hiç uygun bir renk değil. yirmi Soft Beige. Çok daha koyu olması gerekiyordu. Gerçekten çok kalıcı ve suya dayanıklı. Waterproof. O yüzden aslında bunu seçmek istedim. Hazır yaz yaklaşırken, çünkü yani suya dayanıklı ürünlere ihtiyacımız olacak. Bunun da fiyatı ben aldığım zaman otuz iki T L imiş. Daha sonra pudraya geçiyoruz. Pudralar gerçekten hani böyle hepsi alınıp kullanılabilir pudralar. Bir tek em, Gratis'ten Beaulis'in Lucid pudrasını almıştım. Onun çok fazla beğenmedim. Çok anlaşamadım onunla. Ama hemen hemen hepsi gayet güzeldi. Özellikle çok böyle yağlı bir cildiniz yoksa hepsiyle idare edersiniz. Yalnız içlerinden en çok severek kullandığım, hani tekrar alır, alabilirim dediğim bir tane pudra var. O da Pastel'in Beauty Filter'ı. Benimki bayağı pis <laughs> gördüğünüz gibi. Çok ince yapılı, çok rahatlıkla kat kat uygulanabilir bir pudra. Evet, birazcık transferi zor ama Yani böyle şöyle pudra pufları kullandığınız zaman gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O yüzden makyaj çantama bunu eklemek istedim. Ben bunu kırk altı elliye almıştım. Gelelim allığa. Allık olarak kesinlikle efsanevi bir ürün. Pastel'in krem allıklarından kırk bir numarasını kullanmıştım. Eve Shop'tan yaptığım makyajda. Şahane bir ürün. Gerçekten yani efsane olduğu kadar var. Ben paketlemesine falan da bayılıyorum. Böyle minik olması acayip hoşuma gidiyor. Şimdi yeni renkleri de çıktı. Onlar da çok güzeller. Bir tanesini aldım. Gene beraber deneriz. Bu rengi olmasa bile bir tane Pastel'in krem allığının makyaj çantası olması gerektiğini düşündüğüm için bunu da ekliyorum. Ben otuz dört elliye almıştım. Bugün toplarken de o fiyattan sayacağım ama galiba birazcık daha yükseldi fiyatları. Gelelim bronzer'a. Aslında tek tek bronzer kullandığım da oldu. Ama Eveshop'tan yaptığım makyaj çantasının içerisine ben bu W yedi markasının Hollywood Bronze and Glow isimli bu kontür paletini koymuştum. Aslında bunun tamamı, ben bunu doksan beş T L'ye aldım. Dolayısıyla elli T L üstünde. Ama ben böyle birden fazla ürün varsa ürün başına fiyatını sayıyorum. <laughs> Dolayısıyla da yani bu yüz T L altı olduğu zaman elli T L altı ürün sayılıyor benim için. Ki öyle yani iki tane ürün var. Sonuçta kırk beş gün ürün, kırk gün ürün falan. Ben bu paleti gerçekten çok beğendim. Yazın kullanmak için de şahane bence. Çünkü iki renkte çok çok ışıltılılar. Bugünkü makyajımda da gene her ikisini de kullanacağım. Ben dedim ki bunu yani hani böyle bir makyaj çantası oluşturacak olsam, birazcık daha uygun fiyatlı bir makyaj çantası oluşturmaya çalışıyor olsam kesinlikle böyle bir ürünün o çantada olmasını isterdim. O yüzden bunu da eklemek istedim. Yani ben biraz, biraz fazla fazla ekledim bugün çantaya. Dolayısıyla da yani biraz yüksek fiyatlı oldu ama biraz yüksek fiyatlı oldu. Göreceksiniz zaten. Aslında şimdiye kadar eklediklerimle tam bir yüz makyajı yapılabiliyor ama bu ürünün de makyaj çantasında olmasını isterim diye düşündüğüm için eklemek istedim. Revolution Pro'nun Blush and Glow isimli bu yüz paleti. Gene bu da aslında elli T L üzerinde. Ben şimdiki fiyatına göre çok çok iyi almıştım. altmış dokuz T L'ye aldım. Gene o videoda da söylemiştim. Bunun için böyle kasa arkası fırsatlarını vesaire beklemek gerekiyor. O kadar uygun fiyata düşüyor. Yani bu aylarca altmış dokuz T L'ye satıldı mesela. Bendeki rengi Peach Glow. Gerçekten içerisindeki üç rengi her şekilde kullanabilirsiniz. Bunu mesela bronzer gibi birazcık daha geriye sürebilirsiniz. Bunu aydınlatıcı gibi kullanabilirsiniz. Allık gibi kullanabilirsiniz ten renginize göre. Bunu da gene aynı şekilde. Yani aydınlatıcı gibi kullanmak için birazcık koyu renkli ama şahane allık, böyle hani hiçbir şey sürmeyin, sadece bunu sürün. Yani hem allık hem bronzer hem aydınlatıcı gibi şöyle sürüp kullanabileceğiniz bir ürün. Gerçekten gözlerinize de kullanabilirsiniz ve aynı zamanda böyle tam olarak işte blush topper dedikleri allığın üstüne sürmek için de şahane bir ürün. Krem allık eklemiştik ya mesela, onun üzerine çok çok güzel oluyor. Gerçekten ben çok severek kullandım bu paleti. Böyle simli evet ama bir süre sonra oturuyor, gayet güzel görünüyor. Kaldı ki hani yazın bence öyle simli simli görünmek de hiç fena olmuyor. O yüzden bunu da bu çantaya eklemek istedim. Gelelim kaşlara. Aslında kullandığım kaş kalemlerinin de hepsini beğendim. Gerçekten hepsi hemen hemen benzer performans gösteren gayet güzel ürünler. Ama hangisini tekrar alırım diye sorarsanız kesinlikle Wet n Wild'ın Browsessive isimli bu fırçası olan kaş kalemini. Bir kere bunun fırçasını ben çok beğendim. Çok güzel tarıyor kaşları. Aynı zamanda bendeki rengi medium brown'du galiba. Dark brown pardon. Dark brown rengi de tam benim istediğim soğuklukta böyle küllü bir kahverengi. Benim çok çok hoşuma gitti. Ben bunu otuz bir T L'ye almıştım ve gerçekten otuz bir T L'ye alınabilecek en iyi kaş kalemi olduğunu falan düşünüyorum. Acayip beğendim. Çok da kalıcı, acayip doğal duruyor. Hiç böyle fırça izleri böyle hani bir şey çizmişsiniz gibi durmuyor. Benim çok hoşuma gitti. Şu anda otuz bir T L midir bilmiyorum ama hani beş lira on lira daha fazladır diye düşünüyorum. Kesinlikle fiyatını hak ediyor ve makyaj çantasına giriyor. Evet, gelelim fara. Farda aslında şöyle bir şey oldu. Ben genel olarak bütün videolarda far paleti kullandım. Ama sadece Rossmann'da bir far kalemi kullanmıştım. Rival Loves Me markasının Eyeshadow Pencil isimli bu far kalemleri. Bendeki sıfır dört Mystic Brown rengiydi. Aslında çok gerek olmuyor, yani yok ama gerçekten çok pratik bir ürün. Böyle hani sür çık vesaire bilmem ne, bunu sür sadece maskaranı sür, ne bileyim eyeliner çek bilmem ne falan filan. O yüzden de dedim ki neden olmasın, bu kırk bir T L. Yani far paletleri düşünüldüğü zaman aslında fiyatı birazcık yüksek bence. Tek bir renk olduğu düşünülürse. Ama gerçekten kullanması çok çok rahat. Birazcık böyle sürerken bastırmanız gerekiyor ama dağıtması çok kolay. Aynı zamanda hemen hemen bütün makyajlarınızda kullanabilirsiniz yani. Göz içlerinize de kullanabilirsiniz, göz kapaklarınıza, kaş altlarınıza. Bence makyaj çantasının içerisinde olsa çok iyi olur. O yüzden hem bunu ekliyoruz bu kategoride hem de far paletleri içerisinden en sevdiğimi seçtim. O da Brooklyn'in Coffee Addict isimli bu günlük renklerden oluşan far paleti. Ben bunun yani evet paketlemesini sevmiyorum, panlarının aşırı büyük olmasını sevmiyorum ama performansını gerçekten çok beğeniyorum. İnanılmaz başarılı bir ürün. Yani hiç beklemiyordum ben bu kadar iyi olmasını. Sırf böyle bir video için almıştım. Bayıldım. Pigmentasyon, dağıtma şahane. Sadece şuradaki Karamel Macchiato isimli rengimin üstü bayağı taşlaştı. Onun dışında çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Watsons'larda elli T L'ye düşüyor. Bu, bu palet aslında yüz yirmi lira falan tam fiyatı da her zaman çok indirimli bir şekilde bulabiliyorsunuz. O yüzden bunu da eklemek istedim. Gerçekten benim çok severek kullandığım bir palet. Aynı zamanda buradaki renkleri mesela işte cilt tonunuza göre kontür paleti gibi bile kullanabilirsiniz. Hiç denemedim ama hani çok zorda kalınsa kullanılabilir gibi geliyor ve çok uzun süre kullanabileceğiniz bir palet. Ha, benim için çok iyi bir şey mi o? Değil ama yani. Gelelim göz kalemine. Rossmann'dan oluşturduğum makyaj çantası dışında her videomda göz kalemi kullanmıştım. Bir de Gratis'ten oluşturduğum makyaj çantasında ek olarak eyeliner da vardı. Aslında eyeliner da eklenebilir çantaya ama ben çok aramıyorum açıkçası. Özellikle Yazın, ya bu sıralar sık kullanmaya çalışıyorum elim alışsın diye. Ama göz kalemleri içerisinde gerçekten çok sevdiğim, hatta sanırım bu videolar içerisinde en sevdiğim ürün falan olabilir. Deborah'nın yirmi dört Hour isimli asansörlü göz kalemleri. Aynı zamanda bunlar da su geçirmezler. O videoda söyleyememiştim, kalıcılığından bahsedememiştim. Ama şu anda söyleyebilirim. Sabahtan akşama kadar gayet güzel bir şekilde kaldı gözümün çevresinde. Ama göz içlerimden aktılar ki yani göz içlerimden akmayan şu an aklıma gelmiyor göz kalemi. Çok çok az var. Yüksek fiyatlı bile olanlar bir süre sonra böyle akmaya başlıyorlar. Yani o benim için çok sorun değil. Sürümü, kullanımı gerçekten çok kolay ve bayıldığım bir göz kalemi. Ben elli T L'ye almıştım. Sanırım yüzde elli indirimle şu anda altmış T L'ye düşüyor ama altmış T L'lik fiyatını da kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. İnanılmaz başarılı. Sürümü çok kolay. Arkasındaki pomponuyla dağıtıyorsunuz. Çok güzel bir smoky, dumanlı göz makyajı görüntüsü oluyor. Bayıldım yani. Mesela o Rossmann'dan aldığınız kalemi, ondan sonra onu alın yanınıza. İkisiyle çok güzel görünen şahane makyajlar yapabilirsiniz. Çeşit çeşit makyaj bile yapabilirsiniz. Hani yani renk olarak benzer ama böyle işte ne bileyim bir göz kalemi öyle çekersiniz, bir kenarları sürersiniz falan filan. Makyaj çantama ekliyorum. Gelelim maskaraya. Maskara da gerçekten hani her dört mağazadan aldığımda beğendiğim bir ürün oldu. Yani bazılarının ufak tefek problemleri vardı evet. Ama hani içlerinden en çok hangisini sevdim, en çok hangisini kullanmaktan hoşlandım derseniz Rival Loves Me markasının bu Superstar X X L Volume maskarası. Kesinlikle bayıldım ben bu maskaraya. Çok güzel hacim veriyor. Kirpikleri tek tek ayırıyor, uzatıyor. Yani bir maskaradan bekleyebileceğiniz her şey var. Tek bir sorun olarak inanılmaz pufidik bir fırçası olduğu için çok dikkatli bir şekilde uygulamak gerekiyor. Yoksa göz kapağınıza çok fazla bulaştırıyorsunuz. Ki göz kapağına bulaşsa bile çok ıslak yapılı bir ürün değil. Bir süre sonra kuruyor. Daha sonra onu hemen böyle fıt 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 işte ne bileyim bir fırçayla, işte kulak çöpüyle falan silebiliyorsunuz. Ben çok başarılı buldum. Kalıcılığı da gayet iyi ama tabii havalar çok sıcak olduğunda nasıl olur bilmiyorum. Çünkü bu waterproof bir maskara değil ama bildiğim kadarıyla bunun suya dayanıklı olanı da var. Bakabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Ben elli T L'ye almıştım gene kasa arkası ürünü olarak. O da gene makyaj çantamıza giriyor. Gelelim dudaklara. Dudaklar için öncelikle dudak kaleminden bahsetmek istiyorum. Rossmann'dan oluşturduğum makyaj çantasında Rossmann'ın Rival Loves Me markasının bir dudak kalemi vardı ki onu da gerçekten çok seviyorum. Bu ikisi arasında çok gittim geldim. Ama dedim ki bu bir efsane ve gerçekten her makyajı olur. Emily'nin iki yüz üç numarası. Yani bunsuz bir, hani böyle bir makyaj çantası oluşturacağım. Böyle uygun fiyatlı elli T L altı ve Emily'nin herhangi bir dudak kalemi olmayacak ha dedim <laughs> kendi kendime. Yoksa ikisi de benim için bir. Ya ikisi de benim bebeklerim. Gerçekten ikisi arasında aslında kalite olarak hani kullanım kolaylığı açısından ne bileyim kalıcılık vesaire hiçbir ayrım yok benim için. Bunu çantaya eklemek istedim. Watsons'taki fiyatı bunun ben o gün videoyu çekerken yirmi dokuz T L'ydi.
O yüzden yirmi dokuz T L olarak yazıyorum ama daha uygun fiyata bulunabiliyor. Bu da çantaya giriyor. Daha sonra da ruja geçmiştik. Yani aslında şöyle, işte ne bileyim Gratis'ten oluşturduğum makyaj çantasına ruj koydum. Efendime söyleyeyim Eveshop'tan oluşturduğum makyaj çantasında bir lip tint vardı. Diğerlerinde gloss vardı. Dolayısıyla karşılaştırma açısından çok mantıklı değil aslında. Ama hani bu makyaj çantasında hangisi olsun isterim diye soracak olursanız, ki birazcık daha böyle hani yazlık bir makyaj çantası oluşturduğumda düşünülürse, Rival de Loop markasının Dewy Volume Lips isimli bu gloss'u gerçekten inanılmaz güzel kokan, böyle şahane dolgunluk vermiyor ama bence tam böyle dewy, hani hafif satenimsi, çok çok parlamayan ama gayet güzel parlayan bir görüntü veriyor. Yani aslında hani yazlık bir makyaj çantası oluşturup çok da yazlık olmayan bir makyaj yaptığımın farkındayım ama hani günlük makyaj daha her yer, her yere yola gelir bir makyaj bence bu. O yüzden <laughs> böyle bir şey yapmak istedim. Bu gerçekten tam yazlık bir ürün. O kadar karpuz, böyle o kadar güzel bir kokusu var ki, o kadar güzel bir görüntüsü var ki içerisindeki minik minik simlerin böyle yansıdığı, karşıdan güneş geldiği zaman, ışık geldiği zaman çok güzel yansıdığını görebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti bu glosslar. Ben bunu otuz T L'ye almıştım. Ama inanılmaz bir indirim vardı sadece bu renginde. Her zaman o fiyatlarda değildir diye düşünüyorum ama bence gayet güzel olmuş. Kesinlikle bir renklerine bakın derim. Ve gelelim toplama. Bütün bu ürünler ki bence birkaç tanesi böyle çıkartılabilir yani hani fazla da ekstra ürün bile var bunun içerisinde. Toplamda altı yüz yirmi altı T L ediyor. Bence hiç fena değil. Yani şu andaki fiyatlar düşünüldüğü zaman falan bunların içerisindeki ürünleri hem çok uzun süre hem de böyle çok bir sürü çeşitli okasyonlarda <laughs> kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yaza da çok uygun. Yaz akşamları da kullanabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi benim mesela gözümdeki makyaj hani smoky, gayet de böyle akşam kullanılabilecek bir makyaj. Onun dışında çok hafif işte burada mesela bir yüz paletiniz var. Bu Blush and Glow isimli. Sadece bunu geçin, maskara sürün çıkın falan. Böyle çeşitli çeşitli makyajlar yapılabilir diye düşünüyorum. Bence gayet kullanışlı bir makyaj çantası oldu. Sadece birazcık renk eksik içerisinde. Yani ben eksikliğini yaşadığım için. Ama ben diyorum yani hem herkesin kullanabileceği hem de her olayda, her yola gelebilecek ürünler seçmeye çalıştığım için altı yüz yirmi altı lirada gerçekten hiç fena değil şu anki fiyatlar düşünüldüğü zaman. Böyle yani tabii ki işte bu ürünlerle tam olarak bugün bir makyaj çantası oluştursanız belki bu kadar etmez. Ama çok fazla da oynamaz yani. on lira yirmi lira fark eder gibi geliyor bana. Ve bitirdim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.